Şimdi kardeşler, burada çok güzel sözler var. Yani şeyhin gerçekten fıkhını anlayabilmek için sözlerini birkaç kere okumak lazım. Mesela burada verdiği örnek gerçekten çok güzel. Örnek vereyim size kardeşler. Bundan önce biz sahabenin ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çektiği sıkıntıları gördük. Bakın farkındaysanız Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bugünkü bazı liderlerin yaptığı gibi yapmıyor. Yani siz gidin sıkıntıyı çekin, siz gidin açlığı çekin, siz gidin insanlarla savaşın ama ben burada sizi yönlendireyim demiyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlarla beraber sabrediyor ve savaşıyor. Ve en son o çıkıyor. Tam öldürecekler ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çıkıyor. Şimdi kardeşler, burada bize en büyük ibret işte liderlerin konumu. Liderler her zaman sıkıntının en büyüğünü çekerler. Tabi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntının en büyüğünü çekince sahabe de gelip ona bir şey diyemiyor. Çünkü kendisi zaten en büyük sıkıntıları çekiyor. İnsanlar gelip Nebi sallallahu aleyhi ve selleme ben açım, karnıma taş bağladım dediği zaman Nebi sallallahu aleyhi ve sellem karnına bağladığı taşları gösteriyor kardeşler. Yani o ne yapıyor? O ashabından daha çok çekiyor. Birinci bizim çıkaracağımız mesele bu. İkinci çıkaracağımız mesele kardeşler, Peygamber aleyhissalatü vesselam gerçekten de yeryüzünün en merhametli olan insanıdır. Ve müminlere karşı çok şefkatlidir. Şeyh'in dediği gibi eğer böyle bir izin olmuş olsaydı sizce ashabına vermez miydi? Tabii ki verirdi. وَمَا أَرْسَلْنَكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik diyor Allah Azze ve Celle. Ve başka bir ayette ise biz sizin içinizden öyle bir nebi gönderdik, öyle bir peygamber gönderdik ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Ve o müminlere karşı da çok rauftur ve rahimdir diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi kardeşler ayetle sabit. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünün en merhametli insanlarından bir tanesi. Müminlerin sıkıntıya düşmesi ona çok acı veriyor. Bakın Siyer'den bir tane kıssa getireyim. İbn Sad'ın tabakatında Siyer'de bunu naklediyor kardeşler. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Yasir ailesini işkence halindeyken ziyaret ediyor. Biliyorsunuz ki müşriklerin işkence durumları nasıldı? Böyle meydanlarda yaparlardı ki ibret olsun, kimse dönmesin, kimse bu dinini değiştirmesin diyerekten ne yapıyorlardı? İbret olsun diye meydanlarda insanları yatırır, işkenceler yapardı. Yasir ailesini de öyle yapıyordu. Ve bir gün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Yasir ailesinin yanına gidiyor. Onların bu halini görünce kalbi acayip burkuluyor ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ağlıyor. Düşün, ağlıyor yani onları o halde görünce. Tabi Yasir diyor ki ey Allah'ın Resulü, bu sıkıntı daha ne kadar devam edecek?
Bakın bu sıkıntı daha ne kadar devam edecek. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki sabredin ey Yasir ailesi. Sabredin. Ve devamında onlara dua ediyor. Ey Rabbim Yasir ailesine yardım et. Ey Rabbim onlara cenneti ver diyerekten onlara dualarda bulunuyor. Ve sonradan onlara müjdeler veriyor. Ey Yasir ailesi, şüphesiz ki size müjdeler olsun. Müjdeler olsun ki o cennetler sizindir artık. Allah Azze ve Celle size ne yaptı? Cennet kapılarını açtı diyerekten onlara yaptığı işin karşılığını veriyor kardeşler. Şimdi düşünün yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem düşünün ki görüyor, daha yeni Müslüman olmuş. Onunla çok da vakit geçirmemiş. İki şahıstan bahsediyorum. Ve o şahıslar ki ikisi de köle. Yani Ebu Cehil'in neri? Ebu Cehil'in hizmetçilerinden olan iki tane köle. Bakın kadın sıkıntı çekiyor. Çocuk sıkıntı çekiyor. Köleler sıkıntı çekiyor. Buna rağmen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara dediği tek şey şu: sabredin. Allah sizinle beraberdir. Sabredin. Allah size yardım edecektir. Başka bir şey yapmıyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Neden? Çünkü bu dinin bedeli bu. Cennetin bedeli bu kardeşler. Bu sebepten dolayı biri dese ki ya Nebi sallallahu aleyhi ve sellem imkan vardı etmedi diyemez. Çünkü Allah azze ve celle'den böyle emir, talimat alıyordu. Allah azze ve celle ona buradan Medine'ye hicret edin deyinceye kadar Mekke'de kaldı, sabretti. Öyle bir nebi, öyle bir peygamber. Bakın düşünün, kendisi Mekke'de kaldı, insanları Habeşistan'a gönderdi. Yani bu sebepten dolayı kardeşler, şeyhin dediği gerçekten çok önemli ve kıymetli bir sözdür diyebiliriz.